Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Fazla uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Hani ekstra anlatacak şeylerim yok. Dün yeterince anlattım. Şu an hepsinin üzerinden bir geçip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dün başta düşüşler vardı biliyorsunuz. Destek seviyesinin altına sarkmıştı. Kapanışını da yaptı. Daha sonra tekrar üzerinde kapattı arkadaşlar. Yani bu önemli bir destekti aslına bakarsanız. Şöyle geçmişe tarayınca gördüğünüz gibi buralarda destek şu şekilde gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Buralarda kırılıyor, retest yapıyor, tekrar düşüşe geçiyor. Bir daha üzerine atınca destek haline geliyor gördüğünüz gibi. Ve dün altına kırıp tekrar üzerine kırıyor arkadaşlar. Yani burada bir fake attığını görüyoruz aslında. Önemli olan bizim için biraz büyük resimden ilerlemek tabii ki. Hani gün içinde fake'ler atabilir, destek direnç kırılım yapabilir, long short patlatabilir. Ama önemli olan büyük resimde ne durumdayız. Dün direnç olarak dört saatlik Bollinger orta bandını vermiştim arkadaşlar. Şu anda tam orada duruyor. Kıramamış üstüne gördüğünüz gibi. Ve şurayı direnç verdiydim. Şuradaki tepeyi yirmi dört bin altı yüz otuz seviyesinde biliyorsunuz. Dün iğnemiz hemen hemen oralara geldi ve geri çekildi arkadaşlar. Ee, şöyle anlatayım. Oranın üzerine atabilirsek yeniden yirmi beş bin üç yüz bölgesine doğru deneme görebiliriz. Çünkü E M A Ribbon var mesela, şöyle göstereyim. Buradaki son ortalamaya hala net bir şekilde dokunmadık arkadaşlar. Bir ihtimal orayı denemeye gidebilir. yirmi beş bin üç yüz yetmiş beş seviyesi. Yani ilk etapta direnç olarak yirmi dört bin altı yüz otuzu takip edeceğiz. Üzerinde dört saat kapatabilirsek bir ihtimal yirmi beş bin üç yüz bölgesine doğru yolculuk başlayabilir. Geri çekilmelerde ne yapacağız arkadaşlar? Şu son dip önemli. Yani nereyi gösteriyor? yirmi üç bin beş yüz altmış dokuz seviyesinde. Oranın altına sarkmamız durumunda düşüşler yirmi iki bin beş yüzlere kadar devam etme potansiyeline sahip. Yani ona göre ilerlemekte fayda var. Diğer açıdan bakınca biraz daha geniş çerçeveden, büyük resimden bildiğiniz gibi önemli bir direnci test ediyoruz arkadaşlar. O da yirmi beş bin üç yüz seviyelerinde. Daha önce önemli bir destek olarak çalıştı Mayıs ayında ve Ağustos ayında direnç olarak çalıştı gördüğünüz gibi. Şu an tekrar direnç haline geldi ve bayağıdır deniyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört kere deneme yaptık. Belki de beşincisi gelecek, bilmiyorum. Ee, yani önemlidir. Şöyle yirmi beş bin üç yüz elli üzerinde günlük kapanışlar bizi bir ihtimal yirmi sekiz bin yedi yüzlere götürebilir.
Tabii e, daha önce de şöyle bir durum var. Dead Cross'umuz var biliyorsunuz. Burayı hala kırmış değiliz. Hala e, aktif halde bekliyor arkadaşlar. Nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. İlk defa gerçekleşti. Yani çok kritik döneme girdik arkadaşlar. Herkesin kafa çorba oldu. Bugün Twitter'dan bir anket paylaşmaya çalışayım. Diyeyim ki arkadaşlar bu Dead Cross çalışacak mı çalışmayacak mı? Siz de ankete katılabilirsiniz. Diğer taraftan da şöyle göstereyim. Dolar endeksinde hala bir gevşeme göremedik arkadaşlar. Burada da bir boğa bayrağı vardı bildiğiniz gibi şu şekilde. yüz beş hedefi vardı. Hala hedefine gelmediğini görüyoruz. Hani bir ihtimal hedefine giderse B T C'de yeniden geri çekilme görebiliriz. Ama dediğim gibi direnci kıracağız. yirmi dört bin altı yüz otuz üzerinde dört saat kapatırsak tehlike geçmiş olabilir. Bu olmadıkça da arkadaşlar yeniden düşme riski devam ediyor. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.